Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere macOS üzerinde Windows uygulamalarını kullanabilmenizi sağlayan Crossover adlı uygulamayı göstereceğim. Ayrıca bu uygulama ile Windows Steam'i indirerek macOS üzerinde destekli olmayan bazı oyunları da oynayabileceğiz. Bunun da videoda nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. İlk olarak kurulum aşamasına geçelim. Size aşağıda da linkini vereceğim bu web sitenin. Siteye giriyoruz ve birazcık aşağı kaydırıp burada indirme kısmına geliyoruz. Maalesef ki bu uygulama paralı ve pahalı bir uygulama. Ancak denemek istiyorsanız buradaki benim gibi free trial butonuna tıklayarak 14 gün bedava deneme sürümü kazanabilirsiniz. Bu butona tıklıyoruz. Ve daha sonra burada ismimiz ve e-mail adresimizi istiyor. Bunları da tıklayarak indirmemizi tamamlıyoruz. Ayrıca bu uygulamayı kullanmak için eğer bir M1 Mac'e sahipseniz Big Sur ve üzeri bir işletim sistemine, eğer Intel bir MacBook'a sahipseniz de Sierra ve üstü bir işletim sistemine ihtiyacınız var. Uygulamamız zip dosyası olarak iniyor. Üzerine tıklayıp zip'ten çıkarıyoruz. Daha sonra direkt uygulamamız buraya geldi. Tıklayıp kendisini Applications klasörüne atılmasını sağlayalım. Tıklıyoruz üstüne. Ve uygulamamız Applications klasörüne atıldı. Şimdi kendisi açılıyor. Gördüğünüz üzere bizi uyarıyor. 14 gün deneme sürümünüz var diyor. Tamam diyelim. Ve daha sonra uygulamamızın böyle bir menüsü var. Uygulamamız üzerinde indirmek için iki adet seçeneğimiz var. Bir tanesi Crossover'ın kendi kütüphanesini kullanmak. Bir tanesi ise ayrıca indirdiğimiz exe dosyalarını kullanmak. Bunun iki türlüsünü de size bu videoda göstereceğim. İlk olarak hiçbir kuruluma başlamadan önce size bir web sitesi göstermek istiyorum. Aynı şekilde Crossover'ın kendi web sitesi burası. Bu web sitesi üzerinden Crossover ile compatible olan bütün uygulamaları görebilirsiniz. Bu sayede Crossover'a para vermeden önce kullanmak istediğiniz özel bir uygulama varsa bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Mesela buraya Windows Media Player yazıyorum. Ve bu şekilde bize yıldızlar şeklinde uygulamamızın nasıl çalışacağını gösteriyor. Mesela Windows Media Player 7.1 sorunsuz çalışacak diyor. Ancak örneğin Windows Media Player 10'a ihtiyacınız varsa bu uygulama Crossover'da çalışmayacaktır. Şimdi ben ilk aşama olarak uygulamanın kendi kütüphanesinden nasıl uygulama indirilir onu göstereceğim. Videonun kısa olması adına Steam uygulamasını indireceğim. Çünkü uygulamaya videonun ilerlediğimiz aşamasında ihtiyaç duyacağız. İlk olarak bu arama kısmına Steam yazıyorum. Ve gördüğünüz gibi ikinci seçenekte çıktı. Ve aşağıda az önceki sitede de bulduğumuz yıldız kısmı burada da var. 4 yıldız sorunsuz çalışır yazıyor tekrardan. Ve ardından burada yine bir dil seçme kısmımız var. İsterseniz başka bir dil seçebilirsiniz. Daha sonra Continue butonuna tıklıyorum ve Install'a tıklıyorum. Burada uygulamamız için gerekli olan font tarzı şeyleri hepsini indirecek. Bir adet setup çıktı. Bunu da yapalım.
Gördüğünüz gibi Steam'in setup'ına geldik. Next diyelim, next diyelim, next diyelim ve kurulumunu tamamlayalım. <clears throat> Gördüğünüz gibi kurulum tamamlandı. Şu an Steam'in açılımı yapılıyor. Steam sorunsuz bir şekilde kuruldu. Gördüğünüz üzere açma kapatma tuşları sağ üstte bulunuyor. Yani şu an bu bir Windows uygulaması. Steam'e daha sonra oyun nasıl oynanır kısmında geri döneceğiz. Şu anlık kapatıyorum ve Exe nasıl kurulur kısmına geçiyorum. Bu klasörün içinde benim daha önce indirdiğim Notepad++'ın exe dosyası var. Sanırım üstüne çift tıklayarak da indirebilirsiniz. Ancak daha güvenli olan yolunu Crossover üzerinden göstereceğim. Buradan Install a Windows Application'a tıklıyoruz ve daha sonra burada Select Installer'a tıklıyoruz. Burada Choose Installer File'a tıklıyoruz. Ve daha sonra bize Finder açıyor. Buradan desktop'tan uygulamamızı seçiyoruz. Use this installer'a tıklıyoruz ve Continue'ya tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere uygulamamızın nasıl çalışacağını yine bu şekilde gösteriyor. Yani dışarıdan indirdiğiniz exe dosyalarının da Mac'iniz üzerinde çalışıp çalışmayacağını bizlere gösteriyor bu uygulamamız. Plus'ın setup'ı geldi. Bunu da kuralım. Gördüğünüz üzere Notepad++ sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bu şekilde klavyemiz de çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Gördüğünüz üzere herhangi bir sorun yok. Yani exe dosyalarını da sorunsuz bir şekilde indirebilirsiniz. Şimdi de oyun nasıl oynanır kısmına geçelim. İlk olarak Steam için ekstra birkaç uygulama ihtiyacımız var. Bunları indirmek için Install a Windows Application'a tıklıyoruz ve buraya DirectX yazıyoruz. Modern Games olan seçeneğe tıklıyoruz ve Continue diyoruz. Burada bizden seçenek seçmemizi istiyor. Direkt olarak Steam'i seçebilirsiniz. Continue diyoruz ve indir diyoruz. Kendisi Steam için gerekli olan bütün uygulamaları burada indirecek. Bir setup geldi. Yes diyelim. Ve kurulumunu tamamlayalım. Bu kurulum tamamlanırken sizlere desteklenen oyunlara nereden bakabileceğinizi göstereceğim. Aynı şekilde bir web sitesinden bakacağız buna. applegamingwiki.com'dan buna bakabilirsiniz.
Bu web sitesinde binlerce oyun var gördüğünüz üzere. Üst kısımda bulunan üçüncü seçenek crossover seçeneği. Yani üçüncü kısımda oyunlarımızın çalışıp çalışmayacağı ile alakalı bilgiler veriliyor bize. Örneğin rastgele A Hat in Time uygulaması perfect bir şekilde çalışacak diyor oyunu, kusura bakmayın. Mesela Seven Days to Die oyunu runs diyor, çalışır diyor. Yani perfect'ten biraz daha aşağı bir seçenek. Mesela 3D Mark oyunu ise unplayable diyor. Yani oynayamazsınız diyor. Unknown olanlar ise herhangi bir veri olmayan oyunlar. Bu şekilde oynamak istediğiniz oyunu önceden buradan kontrol edebilirsiniz. Mesela örneğin Forza Horizon'a bakalım. Mesela Forza Horizon 4 unplayable diyor. Yani oynanamıyor crossover'da. Bu oyunu oynayabilmeniz mümkün değil. Kuruluma tekrardan dönelim. Finish diyelim. Ve kurulumlar tamamlandı. Artık Steam'i açabiliriz. İki tık yapalım. Ve giriş yapalım. Gördüğünüz üzere kütüphanemiz açıldı. Burada destekli olan oyunlardan biri olan Among Us'ı indirerek sizlere göstereceğim. Üzerine tıklıyoruz. Ve indir diyoruz. Gördüğünüz üzere Among Us yüklendi. Play'e tıklıyorum. Ve gördüğünüz üzere oyunumuz sorunsuz bir şekilde açıldı. İşte bu kadar basit. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.